Merhaba çocuklar. Evet, resimde kaç tane masa saatimiz var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. dokuz tane masa saati var. Şimdi dokuz rakam yazılışını öğrenelim. Evet, bir geldik. Tekrar buradan aşağı iniyoruz. Evet. Buradan başladık. Geldik. Tekrar buradan aşağı iniyoruz. Evet. Buradan başladık. Geldik, yuvarlak yaptık. Buradan aşağı indik. Evet. Buradan başladık. Geldik ve buradan aşağı indik. Elimizi kaldırmadan yazıyoruz. Evet. Buradan başlıyoruz. Yuvarlak yaptık, aşağı indik. Buradan başladık. Yuvarlak aşağı indik. Evet, son satır yazalım. Buradan başladık. Yuvarlak yaptık. Buradan aşağı indik. Evet. Buradan başladık. Yuvarlak yaptık. Aşağı indik. Evet. Sizler daha güzel yazın çocuklar. Çünkü ben mouse'la yazıyorum. Mouse'la yazmak zor oluyor. Buradan aşağı indirdik. Evet. Evet çocuklar, dokuz rakamının yazılışını öğrendik. Buradan aşağı indik. Evet çocuklar, dokuz rakamının yazılışını öğrendik. Bu olmadı. Böyle bu şekilde, evet. dokuz rakamın yazılışını öğrenmiş olduk.